Saraçhane. Ne çektiniz be? Ne çektiniz? Bundan yıllar evvel, bundan yıllar evvel burada okuduğu bir şiirle mahkum olan bir büyükşehir belediye başkanı vardı. Yok, yok, yok. Yok. Biz yuhlamayız. Biz gereğini yaparız. Biz yuhlamayız. Biz gereğini yaparız. Ve o büyükşehir belediye başkanı buradan sizlere seslenip, İstanbulluya seslenip demişti ki bu şarkı burada bitmez. Doğrudur. O şarkı orada bitmedi ama bugün Meral Akşener olarak söz veriyorum. Bu şarkı da burada bitmeyecek. Ya, bir saniye, bir saniye. Tamam, tamam. Önce gereğini yapalım. Önce gereğini yapalım. Bir saniye, bir saniye. Bugün iktidarda yarından çok korkan bir irade var. İnsanlar korktuğu zaman ceza verirler. İnsanlar korktuğu zaman zulüm yaparlar. İnsanlar korktuğu zaman haksızlık yaparlar. Onun için bugün Ekrem kardeşim için, Ekrem Başkan için verilen bu kararın arkasında bir büyük korku var. Size duyulan korku var. Demokrasiye duyulan korku var. Millet iradesine duyulan korku var. Evet, onlar korkuyor. Onlar korkuyor. Ama biz korkmuyoruz. Yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat diyoruz. Yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat diyoruz. Evet, evet. Yıllar evvel, yıllar evvel bu meydanda şiir okuduğu için muhtar olamaz denilen, onunla ilgili manşet atılan bir büyükşehir belediye başkanı vardı. Ama ve lakin, ama ve lakin, bakın o cumhurbaşkanı oldu. Çünkü millet iradesine el uzatılmıştı. O günün korkakları, o günün vesayetçileri. Allah'ım ne büyüksün. Kimler kimlerle beraber, kimler ne hale geldi. O Meral Akşener.
Yapmazlar. Yok yok yok. Yok. Bak bunlar olmaz. Yok, onlar istifa etmez kardeşim. Ne olacak biliyor musunuz? Bugün bu kararı verenler, siyah cübbelerini haksızlığa kılıf edenler, verdikleri kararın başında ne yazacak biliyor musunuz? Türk milleti adına diyecekler. Evet, siz Türk milletisiniz. Ne yapacaksınız? Sandıkta gereğini yapacaksınız. Hem de o sandıkta hür iradenizle, helal oylarınızla, demokrasiyle diyeceksiniz ki hadi bakalım sizi gönderiyoruz, sizi gönderiyoruz diyeceksiniz. Ve diyeceksiniz ki korkunun ecele faydası yoktur. Şimdi buradan bunları yaşadık biz. Asıl acı olanı bunları yaşayanların Ekrem Başkan'a sizin iradenizle, sizin gücünüzle, millet iradesiyle seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na, şehri eminine bir tiyatro neticesinde bu cezanın verilmesi. Bu cezayı dün benzer cezayı nasıl bu millet yırttıysa bugün verilen o cezayı da yırtacaksınız, yırtacaksınız. Sandıkta yırtacaksınız, demokrasiyle yırtacaksınız. Şimdi ya bak üzülmeyin. Sandıkta elbette hesap verecek ama dünün korkakları nasıl kaçarak gittilerse bugünün korkakları da kaçarak gidecekler. Kendinize güvenin, iradenize güvenin. Bakın birinci turda 2019 31 Mart'ta hatırlayın. Birinci turda ne yaptılar? Haksızlık yaptılar, cilleklik yaptılar, abidik gubidik yaptılar. Ne oldu? 805 bin fark attınız. Dolayısıyla korkunun ecele faydası yok. Şimdi bugün burada bir irade var. Bugün bu irade bir mahkeme kurdu. Bugün başkana verilen cezanın karşılığı bir mahkeme kurdu. Asıl mahkeme burası. Saraçhane'de kurulan mahkeme. O mahkemede aklandın kardeşim, aklandın. Şimdi Şimdi çok korkuyorlar. Yarın burada 6 genel başkan olarak burada olacağız. Ve bu haksızlığın karşısında duracağız. Amenna. Evet. Bu millet hiçbir zaman istibdada boyun eğmedi. Ne diyoruz? Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet.
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu akşam burada buluşmamızın temel sebebi yaşadığımız büyük hukuksuzluk. Biz hayatımızda aklımıza gelmeyecek şeyleri yaşıyoruz. Bu akşam saygıdeğer Genel Başkanımız bizimle beraber duygularını paylaştı. Yarın değerli Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu beni aradı ve yarın Altılı Masa'nın liderleriyle birlikte yine İstanbulluların evinde bir arada olacağız. Zamanını sizinle paylaşacağım. Yarın halkımızı buraya davet edeceğiz. Birlikte dertleşeceğiz. Birlikte konuşacağız. Ama önümüze aydınlık günlere birlikte bakacağız. Birlikte bakacağız. Bu dava Türkiye'nin düştüğü durumun özetidir. Bu dava İçinizden güzel dualar edin. İçinizden güzel dualar edin.
Dertleşeceğiz, konuşacağız. Elbette ezan okunuyor. Ezan okunurken kalbi temiz insanlarımızın duyguları kabul olur. Ben buna inanıyorum. Ve gerçekten bugün utanç duyduğumuz bu anı, bu ortamı bize yaşatan bu yargı sürecinin o kötü kararını yaşayıp sizleri buraya davet etmeyi elbette istemezdim. Ama bu dertleşmeyi sizin kararınızın yok sayıldığı bir ortamın bu şekilde bir alışkanlık haline geldiği anda gerçekten bu ülkeyi yaşanmaz hale getirmek isteyenlerin ekmeğine yağ sürmüş olurduk. Onun için sizi buraya davet ettik. Ve sizinle dertleşiyorum. Bu mahkeme, bu dava Türkiye'de adaletin kalmadığının ispatı. Bu dava ülkeye adalet ve demokrasi gibi en ulvi değerleri getirmek istemeyen insanların yönettiği bir davadır. Hatta devlet biziz, millet biziz, her şeyin sahibi biziz diyen insanların aymaz, utanmaz bir biçimde süreci etki altına alıp karar verdikleri bir davadır.
Hukuku yok sayarak, millet iradesiyle kavga ederek bu süreci bir avuç insanın istediği yörüngeye oturtmak isteyenlerin ortaya koyduğu iradeyi yöneten bir davadır. Keşke, keşke bu dava bir hukuk davası olsaydı, adalet önünde bir yargılanma süreci olsaydı. Aslında bu dava var olan süreçte bozuk düzen diye tarifleyeceğimiz bir düzenin davasıdır. Aldıkları her karar kendi çıkarları için. Kıymetli hemşehrilerim, milletimizin yaşadığı zorluklar, yoksullaşması, eğitimden adalete birçok sorunun üstünü kapatmak için ortaya koydukları çirkin bir irade sürecinin sonucudur. Çocuklarımızın gelecekle ilgili umudunun kalmadığı bir ortamda ortaya sudan sebeplerle, uydurma gerekçelerle dava üreterek, hukuku da zedeleyerek hepimizi yaralayan bir süreçtir bugün yaşadığımız dava. Bu düzeni, bu bozuk düzeni kuran, bu bozuk düzen sahibi olan o bir avuç insan artık mertçe, dürüstçe, cesurca mücadele etmeyi de bırakmışlardır. Kendi düzenlerini korumak için alevereye dalavereye başvurarak akla hayale gelmeyen iş ve işlemleri yürürlüğe koyan insanların sürecidir. Bu bozuk düzen aslında 31 Mart gecesi Anadolu Ajansı üzerinden o verileri kapatıp seçimi elimizden almaya cesaret ettikleri gün başlamıştır. Hukuka karşı, demokrasiye karşı asla ve asla mücadele edemeyecekler. İstanbul'da büyük bir irade ortaya koydunuz. İstanbul'da kocaman bir demokrasi tokadı attınız. Seçimi vermek istemediler. Söke söke aldınız. Söke söke aldınız.
6 Mayıs'ta seçimi iptal ettiler. Tokadı misli misli attınız. Ama doymadılar. Doymadılar, doyamadılar. Değerli hemşehrilerim, bugünkü davada verdikleri ceza, ortaya koydukları irade çirkin bir sonuçtur. Bakın size bir okuyacağım sözü lütfen dinleyin. Değerli dostlar, okuyorum. Görüyoruz ki yargı gerçekten bağımsız değil. Böylece yargının işleyişine adalet ilkelerinin değil, siyasetin egemen olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Siyasi rakiplerimiz güç ve çıkar odakları seçim sandıklarında karşımızda duramayacaklarını, önümüzü kesemeyeceklerini iyiden iyiye anlamış olmalılar ki böyle bir yola başvurdular. Bu yol yanlış bir yoldur. Çünkü adalet gün gelecek yargıyı siyasallaştıranlara da lazım olacaktır. Ne kadar doğru cümleler değil mi? Ben de aynen öyle düşünüyorum. Ama yahu bu kararı aldıran zat, bu sözler senin değil mi? Bu sözler senin değil mi? Bu sözler bu belediyenin başkanı iken sizinle ilgili alınan bu kararla ilgili yaptığınız konuşmanın cümleleri bu cümleler. Görüyorsunuz değil mi? Nereden nereye? O gün millet, millet diye çıkanlar, yola çıkanlar bugün millet biziz diyorlar. Devlet bizim diyorlar. Ama sonuç alamayacaklar. Bakın sonuç alamayacaklar. Size bir şey söyleyeyim mi? Kıymetli hemşehrilerim, bu sabahki umudum bir ise şu anki umudum bin, bin, bin.
Değerli hemşehrilerim, bakın, bakın, bugün milletin canı yanmış. On binlerce insan burada. Bir araya gelmek için ben sizi nereye davet edeceğim? Elbette ki Saraçhane'ye, milletin evine, milletin yuvasına. Bakın şurada bile, bakın şurada bile bozuk düzen benim emniyet mensubu kardeşlerimi zor durumda bırakıyorlar. Müsaade edin dememize rağmen o aklın buradaki yansımaları yolu kapatmıyorlar. Yani ne için biliyor musun? Ne için biliyor musun? Buraya gelenler zor durumda kalsın diye. Bir örnek vereyim mi size? Burada sözüm ona kendi ittifaklarının liderleri 15 gün önceden çağrı yaparak bir toplantı yapacaklarını dile getirdiler. Ta bu yolun öbür ucundan Fatih Camii'ne kadar bu caddeyi kapattılar. Ben de herhalde dedim on binlerce, yüz binlerce demiyorum, on binlerce vatandaş gelecek. Ben de İstanbul halkı adına, yine onlar benim hemşerilerim, oyu nereye giderse gitsin, ikram araçlarımı 100 metrede bir sıraladım. 100 metrede bir. Değerli Genel Başkanım, şu gördüğünüz parkın içinde 3000 kişiyle miting yaptılar. 3000 kişi. 3000 kişiyle. Bunu şundan anlatıyorum. Bakın siz gücünüzü bizi zora sokmak için, bizi sıkıntıya sokmak için mahkemede, orada, burada kullanarak demokrasiyi sıkıntıya uğratarak hamlelerde bulunuyor olabilirsiniz. Ama nafile, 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 nafile. Değerli dostlar, değerli dostlar, yarın yine burada olacağız. Sizleri davet edeceğiz ve dertleşeceğiz. Başta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere Çok kıymetli Genel Başkanımız, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener ve Altılı Masa'nın diğer siyasi parti ve liderleriyle birlikte bize eşlik eden ki bu akşam aramızda diğer siyasi partilerin temsilcileri, liderleri de var. Bir arada olacağız. Demokrasi için mücadele edeceğiz. Bu ülkenin adalete ihtiyacı var. Bu ülkenin merhamete ihtiyacı var. Bu ülkenin vicdana ihtiyacı var. Bu ülkenin umuda ihtiyacı var. Umudunuz eksilmesin. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerim, buradan tabii ki İstanbullu hemşerilerime sesleniyorum. Ama ben buradan sadece İstanbul'a değil, başkentimiz Ankara'ya, İzmir'e, Hakkari'ye, Edirne'ye, Sinop'a, Adana'ya, Diyarbakır'a, bütün şehirlere sesleniyorum. Trabzon'a sesleniyorum, hepsine sesleniyorum. Hepsine sesleniyorum. Niye biliyor musunuz? Bugün burada yaşatılan şey ülkemizin her yerinde insanlarımıza yaşatılabilir. Milletçe ayağa kalkacağız. Bizi mahkum etmeye kalkanları pişman edeceğiz. Nerede? Nerede? Nerede edeceğiz? Sandıkta, sandıkta edeceğiz, sandıkta. Onlar bizi germek istiyorlar. Onlar bizi kızdırmak istiyorlar. Onlar bizi öfkelendirmek istiyorlar. Ama biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bizim ideallerimiz var. Bizim 2023 ideallerimiz var. Hep birlikte omuz omuza gece gündüz çalışacağız. Milletimizi aydınlık günlere taşımak adına 2023 yılında seçimlerde bu ülkenin üstüne çökmeye çalışan zihniyeti hep birlikte göndereceğiz. Hep birlikte. İstanbul'da başardık, Türkiye'de başaracağız. Kıymetli dostlar, değerli hemşehrilerim, size net olarak söyleyeyim.
Bakın, bizi yıldırmak isteyenlere buradan söyleyeyim. Aradan 3,5 sene geçmiş olabilir. Ama benim hala gençliğim var, gençliğim. Hala gençliğim var. Hala umudumuz yüksek. Hala umudumuz yüksek. Benim gibi milyonlarca ceketini çıkarıp kollarını sıvayacak Türk milleti var. Adalete susamış, adalete susamış Türk milleti var. Sizden, sizden, sizden söz almak istiyorum. 2023'te her şey, her şey Ankara duysun. Bugün o mahkemeye müdahale eden akıl duysun. Her şey Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Yarın görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.
16 milyon İstanbullu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz. İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e çok teşekkür ediyoruz. Millet